Avrupa Birliği, birlik üyesi ülkelerin, yani Avrupa Birliği'nin lokomotif iki ülkesi olan Almanya ve Fransa, Türkiye'den gelecek olan Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarına yönelik vize uygulamalarında ve buna yönelik çalışmalarında neden böyle bir tutuma girmiş olabilirler? Bu konuda görüşlerinizi almak isterim.
İlk önce ben de Bartın'da kaybettiğimiz insanlar için hakikaten başsağlığı dilerim. Şimdi yaralıların da bir an evvel iyileşip tekrar hayatlarına dönmelerini beklerim. <clears throat> Ayrıca alemdeki çok sevdiğim dostum Mehmet'i de candan selamlarım.
Merhaba, merhaba.
<clears throat> Şimdi çok ilginç bir konu. Biliyorsunuz ilk defa Türkiye Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'ne, zira orada biz de temsil ediliyoruz, bir önerge verildi ve Schengen vizesinin Türklere çok zor verildiğini, bunun değişmesi gerektiğini belirtti. Zira çok ilginç. Schengen vizesi dediğimiz şey Ukrayna'dan gelecekler için kaldırıldı, Gürcistan'dan da gelecekler için kaldırıldı. Yani hiçbir zaman AB perspektifi olmayan, şimdi diyelim yani Ukrayna'ya herhalde AB'ye Ukrayna'yı alacaklar ama Gürcistan'a da el attılar. Bize yarı yarıya düşürdüler. Yani Türkiye'den Schengen vizesi müracaatını yapanlar <clears throat> birçok başkonsolosluktan ve büyükelçilikten red cevabı alıyor. Büyük harcamalarda bulunuyorlar insanlarımız ve sonunda vizelerini alamıyorlar. Herhangi bir gerekçe gösterilmiyor ve bu vize verilmemesine karşılık bu insanların mahkemeye gitme hakkı da yok. Şimdi niye Almanya ve Fransa başta olmak üzere Türklere vize verilmiyor? Arkadaşlar, üç önemli faktör var. Bir, Türkiye'de son zamanlarda Suriyeli geçici mültecilerin 1.600.000 kadarının Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oldukları görülüyor. Bir de ayrı olarak buna ilaveten Afganistan'dan gelenler yahut Orta Asya Türk Cumhuriyeti'nden gelip burada herhangi bir şekilde ev alarak vize vatandaşlık alan insanlar var. Bu Avrupa'yı ve özellikle Almanya ve Fransa'yı korkutuyor.